ŞANLIURFA ÇALIŞAN GAZETECİLER Cemiyeti on Ocak Dünya Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle gazetecilerin mesleklerini icra ederken çektikleri fotoğrafları sergiledi.
on Ocak Çalışan Gazeteciler Haftası'nda gazetecilerin el emeği, göz nuru eserleri bir sergide toplandı.
Şanlıurfa Çalışan Gazeteciler Cemiyeti tarafından hazırlanan fotoğraf sergisinin açılışına katılan Şanlıurfa Valisi Abdullah Erin, fotoğraf sergisinde çok anlamlı ve çok üzerinde durulması gereken fotoğrafların olduğunu söyledi.
Hatalarımızı düzelttiğiniz için, zaman zaman yanlış verdiğimiz kararları bize hatırlattığınız için ve eksik bıraktığımız, müdahale etmemiz gerekirken ihmal ettiğimiz alanları bizim gözümüzün önüne koyup bunlar da var dediğiniz için, yani bizi doğrulttuğunuz için, doğru istikamette yürümemize vesile olduğunuz için e, hepinize ben teşekkür ediyorum.
Şanlıurfa Çalışan Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Tahir Gülebaksa, basın mensuplarının sesi olmaya gayret gösterdiklerini söyledi.
Gerçekten Şanlıurfa'nın basının sesini olmak için, basının devletimizin dördüncü gücü olduğunu hissettirmek için bu çabalarımızı sarf ediyoruz.
on Ocak Çalışan Gazeteciler Fotoğraf Sergisi'nin açılışına katılan Şanlıurfa Valisi Abdullah Erin, çekilecek olan hatıra fotoğrafında basın mensuplarının elinden fotoğraf makinesini alarak fotoğrafı kendisi çekti. Renkli görüntülerin yaşandığı sergide Vali Erin basın mensuplarıyla sohbet ederek yaşadıkları zorlukların da farkında olduklarını ve her alanda basın mensuplarıyla beraber çalıştıklarını söyledi.
Ya tamam dur ben mikrofon.
Şanlıurfa Çalışan Gazeteciler Derneği'nin düzenlemiş olduğu fotoğraf sergisine bizim fotoğraflarımızı da eklediler. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Biz şimdiki kadınlar daha çok makyaja önem veriyoruz ama eskiden dövme yapılırmış, dek denirmiş eskiden de. Ben de özellikle eskinin güzelliğinin daha doğal ve daha sağlıklı halini fotoğraflamak istedim. Şimdiki kadınlarımıza örnek olsun diye.
Ee, Şanlıurfa'da ilk kez on Ocak Dünya Çalışan Gazeteciler Günü'nde çalışan gazetecilerin deklanşöre bastıkları anı tüm Şanlıurfa halkıyla, kamuoyuyla paylaşma imkanı buldular.